Daha qəşəng yerdir.
Şimdi Şamahı'da Safari Parkı'ndayız şu an.
Şamahı Safari Parkındayıq, bəli.
Evet. Burada alpakaları besliyoruz.
Bəli.
Asıl bunların memleketi Güney Amerika, Alp Dağları, ama buraya Azerbaycan getirmiş ve bu güzel geniş arazide bunları besliyor. Alpakalar ve deve, bir çeşit deve ama bunlar küçük develer. Lamaya benziyor. Lamadan da küçükler. Böyle çok sevimli hayvanlar. Biz de böyle elimize aldığımız arpalarla, bu arpayı bunlar çok seviyor herhalde. Gel. Şöyle. <laughs> Burada e, yaklaşık yedi yüz hayvan olduğu söyleniyor. Geyikler, ceylanlar var. İrelde atlar var. Karabağ atları, Mustang atları. Burada da işte alpakalar, bu devegillerin e, en küçükleri, en sevimleri. Bunlar daha çok tüyleri için beslenirmiş Güney Amerika'da. Çünkü bunların tüyleri e, çok kıymetli, çok uzuyor. Yani yarım metreye yakın uzayan cinsleri varmış. Bunlar böyle gelen misafirlere alışkın oldukları için çok güzel besleniyorlar.
Necədir Sadiq? İşləri bu qocalıb ya şey. Hə.
Погладь его. О, боже мой, это же вообще чистый ковер. На, не больше. Охота так их, это, видимо, плохо. Ой, маленький, смотри, тихонький вообще. Давай вот маленького покормим. Аккуратно. Нет. Вот это вообще. Ну зажми ладошку. О, этот вообще кудрявый. Смотри, какой кудрявый. На, давай. Ладошку. Бери малышу. Патрон нет, не.
Şamahı'daki Safari Park'ta lamaları besliyoruz. Asıl memleketleri Güney Amerika olan ama şu an Azerbaycan'da da bu Şamahı'nın güzel dağlarında beslenen bu lamalar şu an misafirlerinin ikram ettiği yulafları, arpaları yiyorlar.
Hə. Hə. Ha, yanıyıb kişi.
Burası, burası gerçekten e, yüzlerce böyle güzel hayvanın, alpakanın, lamanın, ceylanın beslendiği bir yer. Evet, bu sevimli lama da bizi çok sevdi herhalde. İleride beyaz renkli olanlar da, deve tüyü olanlar da var. Böyle çeşit çeşit ve bu bölgelere ayrılmış. Yaklaşık yetmiş iki kilometre bu tür çitlerle örülmüş bu bölge. Burası Kafkas Dağları'nın başladığı yer. Ee, Şamahı'nın e, kuzeyine düşüyor ve buradaki Safari Park adı verilen yer e, son on yılda Azerbaycan'ın daki safari turizminde önemli bir durak noktası. Çok sayıda turist dünyanın farklı yerlerinden geliyor. Bu hayvanların birçoğu farklı ülkelerinden getirilmiş. Ee, daha çok ceylanlar, marallar, e, Kuzey Avrupa ülkelerinden, Polonya'dan, Macaristan'dan, Litvanya'dan getirilirken bu Güney Amerika'nın e, doğal hayvanları olan Ant Dağları'nın, e, alpakaların e, ve lamaların da burada olması, burada ve popülasyonuna da uygun olması, çünkü bunlar artık burada çoğalmaya başlamışlar. O da o Azerbaycan'ın güzel, yeşil, ormanlık e, coğrafyasına renk katmış ve Azerbaycan sadece e, Karabağ Zaferi'nden sonra e, askeri anlamda rüştünü ispat etmekle kalmıyor. Aynı zamanda da kültürel e, faaliyetlerle, e, doğasının zenginliğini kullanarak birçok yeni e, organizasyona imza atıyor. Safari Park'ta bu bizonların olduğu kısımdayız. O genellikle televizyonda, belgesellerde seyrettiğimiz Afrika'nın, e, ekvatoral bölgenin e, safarilerinde, safari ormanlarında gördüğümüz bizonlar şu an Kafkasya'da burada keyifleri yerinde. Yaklaşık büyükleri, erkekleri bir tonu geçen bu devasa inekler şu an Kafkasya'da, Azerbaycan'da burada Safari Park'ta hem kendileri besleniyorlar hem de görevliler tarafından yemleniyorlar. Burada da deve kuşları var. Deve kuşları kendine ayrılan bölgede misafirlere ilgiyle bakıyorlar. Bunlar da herhalde yemlendiği için insanlara yakın duruyorlar. Renkleri hepsi birbirine benziyor.
Burada beş tane deve kuşu, bir tane de bize yakın duran.
O şeyin yanındakı var.
Şamahı'da Safari Park'ta maralların olduğu bölgedeyiz. Marallar burada gelen misafirlerden e, onların verdiği otları, arpaları, yulafları yiyorlar. Bu kısma toplaşmışlar. Yoksa çok geniş bir alandalar. Ve bunlar yaş olarak da boynuzlarını ve boynuzlarındaki ayrımların sayısına göre hesap edilebiliyor. Demek ki bu bölge bu tür hayvanların yetişmesi için çok ideal bir alan. Hepsi de zaten birbirinden sevimliler. Kış mevsiminde ya da ot bulmada, yiyecek bulmada sorun yaşadıkları zamanlarda ise yetkililer tarafından burada besleniyorlar. Yoncayla, samanla, yulafla. O bakımdan keyifleri gayet yerinde. Şu an burada yavruları da gözükmüyor. Bunların yavruları da çok sevimli hayvanlar. Evet, biz onu beslemeye çalışıyoruz ama o da acıkmış. Verdiğimiz otları yiyor. Bu müthiş hayvan. Herhalde bir tondan fazladır bunun ağırlığı ve çok güçlü bir hayvan. İnsan yanına çok fazla yaklaşamıyor. Ama gelenlerle iletişimi iyi ki verilen otları yiyor. Bazen de böyle sinirlendiği oluyor herhalde ot vermediğimiz için. Evet, bu sevimli hayvanların, bu güzel hayvanların artık diyarı Güney Kafkasya, Azerbaycan. Boynuzunun biri kırılmış, sonradan yeniden çıkan bir maral. Çok güzel gözüküyor. Bize de böyle poz veriyor. Herhalde bu bölgede en fazla marallar bulunuyor. Bu sevimli hayvanlar. Böyle biraz korkuyoruz ama. <laughs> Evet evet, hiç tehlikeli değil bu güzel hayvanlar.
Evet, biz safari e, böyle Kafkas Dağları'nın içerisinde güzel bir safari yaptık. Aslında safari kelimesi Afrika'ya ait, Tanzanya diline ait bir kelime olduğu söylenir ama biz de böyle Kafkasya'da, Azerbaycan'da, Şamahı'da e, birbirinden güzel hayvanların arasında ve hiçbir, yani burada tehlikeli olmayan hayvanların içerisinde her ne kadar teller olsa da bir safari yapmış olduk. Bu bölgeye gelenler için mutlaka değerlendirilmesi gereken bir yer. Bu güzel hayvanları görüp, bu e, güzel Kafkas'ın temiz havasını alıp e, bu bölgede bulunmak gerçekten insanı mutlu ediyor. <laughs>
Gördün abi.
Evet, evet, yulaf, yulafla besliyoruz. Her ne kadar burada saman, yonca, diğer ot bitkileri konsa da biz de bu saferimizde e, bu, e, bol bol yulafla besledik. Karabağ'da da bu tür e, doğal alanlarına bırakılır önümüzdeki dönemde. Çünkü çok sayıda burada maral büyümüş. Yani bu coğrafya, bu ortama çok kolay alışmışlar. Yani normalde biz bunları hayvanat bahçesinin tel örgüleri içerisinde gördüğümüz yerleri artık doğal olarak görüyoruz. Yani bu bakımdan da güzel olmuş e, oldu böyle bir deneyim görmek. Yani hayvanları sadece tel örgülerin arasına değil de böyle doğal ortamlarda izlemek, görmek çok güzel oldu.